Şimdi start verildi ve koşu başladı. Değerli yarışseverler, 3 numara Diatome ve 6 numara Nem kaldı. Üçer boy geç başladı koşuya. Koşu süratlendiren ortadan öne gelen 5 numaralı Düldül oldu. İç kulvardan 1 numaralı Ateştay ona eşlik etmeye çalışıyor. Ancak tempo yükselten 5 numaralı Düldül ilk viraja gidilirken farkı 2,5 boya kadar çıkarmayı başardı. 1600 geçilmek üzereyken dışarıdan kır rakibi 7 numaralı Müravi ikinciliğe sokuldu. 2 boy kadar geride bariyer dibini tutan 1 numaralı Ateştay. Hemen dışında 4 numaralı Cebe Bey 1500 geçilmek üzereyken dördüncülüğe yürüdü. 2,5 boy kadar geride karşı düzlüğün başlarında 2 numaralı Cebe Alp 5. Cebe Alp'in hemen dışına doğru geldi 8 numaralı Mavi Sakal. 1400 geçilirken 3 boy kadar geride 3 numaralı Diatome'yi izliyorum. 7-8 boy kadar geride ise son sırada 6 numaralı Nem Kaldı var. 1200 geçilmek üzere 5 numaralı Düldül koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Dışarıda 7 numaralı Müravi var. Ortada 1 numaralı Ateştay. Ateştay'ın dışında 4 numaralı Cebe Bey. Bine doğru giderken bu grubun 2 boy kadar gerisinde 5.liğe dışarıdan 8 numaralı Mavi Sakal sokuldu. Bariyer dibinde 2 numaralı Cebe Alp yerini korudu. Dışında 3 numaralı Diatome, uzak farklı geride 6 numaralı Nem Kaldı sırasıyla viraja doğru yaklaşıyoruz. 800 geçilmek üzere, farklar azalmış olsa da yine de 5 numaralı Düldül koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Dışarıda 7 numaralı Müravi var. Hemen içinden 4 numaralı Cebe Bey kendini gösterdi. Bariyer dibinde 1 numaralı Ateştay, bu üçlü 2 boy kadar geride, içeride 2 numaralı Cebe Alp ve dışındaki 8 numaralı Mavi Sakal ikilisi takip ediyor. 2,5-3 boy kadar geride 3 numaralı Diatome. Buralarda 6 numaralı Nem Kaldı rakiplerinin oldukça gerisinde. 5 numaralı Düldül düzlüğe çıkılırken bir anda tempoyu yükseltti. Gerideki grupla olan farkı 400 geçmek üzereyken 5-6 boya kadar çıkardı. İç kulvarda 4 numara Cebe Bey var. Dışında 7 numara Müravi. O şimdi ikinciliğe sokuldu. Üçüncülükte kaldı iç kulvarda 4 numara Cebe Bey. Onun dışından 8 numara Mavi Sakal önlere gelmeye çalışıyor. Ancak bariyere yaslanan 5 numaralı Düldül buralarda farkı 10 boya kadar çıkardı. Artan temposuyla 200'den sonra gerideki grupla olan farkı daha da açıyor 5 numaralı Düldül. Fark şimdi uzak oldu. Artık geride tabelanın 4 basamağı için mücadele var. Çünkü 5 numaralı Düldül yakalanacak gibi değil. Son 50'de de 5 numaralı Düldül liderliğini koruyor ve Ali Kaçmaz da koşuyu kolayca kazanıyor. 7 numaralı Müravi ikinci oldu. 3 numaralı Diatome üçüncü olurken 8 numaralı Mavi Sakal dördüncülükte kendine yer buldu. 4 numaralı Cebe Bey tabelayı tamamladı. 6. koşu handikap 16 mücadelede 5 numaralı Düldül Ali Kaçmaz'la kazandı.